The Coffin of Andy and Leyley kanalımda bir milyon görüntülemeyi geçen ilk video ve en çok izlenen video olduğu için utandığım nadir oyunlardan birisidir. İzleyicilerim de aynı şeyi düşünüyor olacak ki kanalda o kadar kaliteli oyunun videosunu yapmış olmana rağmen bu oyunun en çok izlenen videon olması nokta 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 gibi cümleler kurduklarını gördüm. Yani haklısınız arkadaşlar, nedenini bilmediğim bir şekilde insanlar bu iğrenç oyunu seviyor. Hatta yorumlarda bu oyunu savunanları görünce bayağı bir şaşırdım ve insanların bu düşüncede olması beni hayal kırıklığına uğratmadı değil. Peki neden böyle düşünüyorum? Çünkü bu oyun bir ensest ilişki hikayesi anlatıyor. Bir erkekle kız kardeşin birbirine aşık olmasını ve hatta birbirlerine karşı kimi zamanlarda cinsel temaslarda bulunmaya çalıştıklarını görüyoruz. Şimdi şu konuya bir açıklık getireyim. Çünkü önceki videoyu izleyen bazı kişiler tiksindiğim tarafın ciddiyetini henüz anlayabilmiş değil. Birincisi, ensest ilişki iğrenç bir şey. Bunun kardeşler arasında olmasına gerek yok. Hani direkt kan bağınızın olduğu kişilere karşı duygu beslemek ya da cinsel ilişkiye girmek direkt ateşle oynamaktır. Ve etik değil. Çoğu ülkede böyle bir şeyin illegal olmaması onu etik kılmaz. Çünkü ensest ilişkiden doğacak bir çocuk yüksek ihtimalle engelli doğuyor ki ülkemizde çocukların S M A hastası olmasının en büyük sebebi de bu. Dünyada on binde bir görünen bu hastalığın Türkiye'de altı binde bir görünmesinin sebebi tamamen ensest ilişkiden dolayı. O yüzden kimse gelip de bana aile içi ya da akrabalar arası aşkı meşki falan savunmasın. Çünkü çok salakça ki bu savunanların da salak olduğunu düşünmüyorum ha. Sadece bilgisizler. Ensest ilişkiyi savunmak demek ileride doğacak olan çocuğun engelli olmasını göze almak demektir. Ki bence bir insana yapılabilecek en büyük kötülük de budur. Daha hayatını başlamadan zora sokmak, hatta belki de bitirmektir. Şimdi bu ensest muhabbetini bir kenara atarsak oyunun geri kalanındaki hikaye hiç fena değildi. Hatta oyunun içine ensest serpiştirilmeden de piyasaya sürülebilirmiş ama işte bir yerden insanların ilgisinin çekilmesi gerekiyor. Malumunuz oyunun ilk iki chapter'ının üzerinden yaklaşık iki sene geçtiği için birçoğunuz hikayeyi unutmuş olabilir. O yüzden sizleri ilk videoma yönlendirmek istiyorum. O videoya da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Hikayeyle alakalı en ufak detayı bile kaçırmak istemiyorsanız ilk videoyu izlemeden bu videoyu izlemenizi kesinlikle önermem. O zaman hazırsanız gelin The Coffin of Andy and Leyley'in üçüncü bölümü nasıl olmuş hep birlikte bakalım. Hatırlıyorsanız ikinci bölümün sonu Andrew ve Ashley'nin ailesinin kemiklerini nehre atmasıyla bitmişti. Fakat bu son aslında alternatif bir sondu. Bu hikayenin şekil alabilmesi için arabanın arka koltuğunda satır ve altı patların olduğu sona ulaşmamız gerekiyor. Ki bunun sebebini de üçüncü bölümün hikayesini anlatırken açıklayacağım. Peki üçüncü bölüm nasıl başlıyor? Garip bir şekilde. Gerçekliğin dışında bir başlangıç yapıyoruz. Andrew'un ruhunu yöneterek. Ve bu hiçliğin ortasındaysa bizi korkunç bir şey karşılıyor.
Evet, ismi tam olarak bu. Korkunç bir şey. Bize ritüelden kurtulmayı nasıl başardın gibi şaşırtıcı sorular sorduktan sonra bambaşka bir dünyaya adım atıyoruz. Amacımızsa yol üzerindeki günlükleri ya da kitapları temizleyerek kanla kaplı asansörün kilidini açmak. Bunu yeteri kadar yaptığımızda bizi mutlu bir aile tablosu karşılıyor. Tabi bu aile tablosundaki herkesin mutlu olmaması lazım. Babanın kızgın, annenin duygusuz, kız kardeşin üzgün, Andy'nin ise nötr olması lazım. Ki bu tabloda bize çok şey anlatıyor. Andy'nin aile bireylerinin onun gözünde nasıl olduğunu gösteriyor bize. Mesela bir sonraki bölümde ise ailenin ilgisizliğini ve tüm işleri Andy'nin kendi başına hallettiğini görüyoruz. Ki bu da küçük bir çocuk için oldukça fazla yük demek. Hatta bu işleri yaparken eğer doğru rotadan gidemezsek, yani işleri doğru şekilde halledemezsek babasının Andy'yi gözetlediğini ve işleri yanlış yaptığı için kızdığını görüyoruz. Tabi bunların her biri sembolizm. Bu tarz hikaye anlatımlarından birden fazla sonuca ulaşabilirsiniz ama bence en mantıklısı bu. Çünkü işleri halledip anahtarları aldığımızda babamızın yoğun çalışma temposunda olmasına rağmen kız kardeşimize göz kulak olamadığımız için bize kızdığını görüyoruz. Hatta babasından bu tarz laflar duyması Andy'yi bayağı negatif bir yönde etkilemiş olacak ki oyunun bize ödev diye verdiği görevi tamamladığımızda ödevin başlığının yürüyen bir hayal kırıklığı nasıl olunur olduğunu görüyoruz. Belli ki Andy küçüklüğünde ebeveynleri tarafından büyük bir psikolojik şiddete uğramış. Fakat bu kadar şiddete rağmen okuldaki sınavlarından tam puan alması falan olsun ne kadar istikrarlı ve zeki olduğunu gösteriyor bize. Buradan itibaren de tahmin edebileceğiniz üzere Andy'nin küçüklüğüne, okul zamanına ufak bir yolculuk yapıyoruz. Andy malumunuz zeki bir öğrenci olduğu için öğretmenler tarafından epey sevilen bir tip. Aynı şekilde arkadaşları tarafından da seviliyor fakat konu kız kardeşi Leyley olunca kendi dahil olmak üzere herkesin Leley'den yani Ashley'den nefret ettiğini görüyoruz. Çünkü Leyley sinir bozucu bir veledin önde gideni. Hatta öğretmenine ve annesine küfür ediyor. Ayrıca oyunun bu okul kafeteryası kısmında Andy'nin ailesinin durumunun ne kadar kötü olduğunu ve fakir olduklarını öğreniyoruz. Tabi Andy insanlara parası olmadığını söylemektense utanıyor olacak ki sürekli bir bahane uyduruyor. Neyse, okuldan çıkıp eve döndüğümüzde annemiz, büyük annemiz ve dedemizi ziyaret etmemiz gerektiğini söylüyor. Fakat Andy pazartesi günü sınavı olduğunu ve çalışmak istediğini söyleyerek gelmesem olmaz mı diye soruyor. Annesi ise bunların hiçbirinin öneminin olmadığını söylüyor ki bayağı garip. Hani hangi aile çocuğuna böyle bir şey söyler? Buradan da Andrew'un ailesinin geleceğini gram umursamadığını ve kendi çıkarları doğrultusunda onu kullandıklarını anlayabilirsiniz. Neyse, annemiz bize git Ashley'i al dediğinde Ashley'i almaya gidiyoruz gitmesine fakat bize baya bir zorluk çıkarıyor. En sonunda aldığımızda ise arabaya atlayıp misafirliğe gidiyoruz. Burada da aile o kadar kötü durumda ki babalarının bindikleri arabayı arkadaşlarından ödünç aldığını ve tıpkı aldığı gibi geri vermesi gerektiğini duyuyoruz. Annemiz ise babamıza eğer babanlar arabayı sorarsa onlara yeni aldığımızı söyle gibi bir şey diyor ve buradan da yine fakirliklerinden ne kadar utandıkları belli oluyor.
Neyse, dedemize gittiğimizde dedemizin pek de akıl sağlığı yerinde biri olmadığını görüyoruz. Ki zaten bu ailede kimin akıl sağlığı yerinde ki anasını satayım. Herif baya baya babamızın gözü önünde annemize hakaretler savuruyor. Ona bildiğiniz hayat kadını falan dediğini duyuyoruz. Babamız karımla düzgün konuş dediğinde ise ona da bağırıyor. Ve dedemizden çok korkuyor olacak ki ağzını bile açamıyor. O sırada tabi biz de bunların her birini duyuyoruz. Babaannemiz ise o sırada bizden turta yapacağını söyleyerek yaban mersini toplamamızı istiyor. Biz de doğal olarak Ashley'i de yanımıza alıp yaban mersini toplamaya gidiyoruz. İkilimiz yaban mersinlerini toplarken camında kilit olan bir yerle karşılaşıyorlar. Kilidi çözüp içeri girdiğimizde oyunun yine o iğrenç muhabbetleri başlıyor. Ashley Andrew'a işte yok büyüyünce seninle evleneceğim falan diyor ve ağızlarından küfür asla eksik olmuyor. Yok şöyle sokayım, yok şöyle bilmem ne yapayım falan derken e yeter lan dedim. Oğlum bu senaryoyu kim yazdı Allah aşkına? Size şaka yapmıyorum, Sönmez Reis'in millete küfür ettiği videolarda daha az küfür vardır. Ya tamam hiç küfür olmasın demiyorum da bu kadarı da fazla be. Üstelik Ashley'nin Andrew'a seninle evleneceğim dediği yaş da sekiz dokuz falan ha, onu da söyleyeyim. Ki bu da durumları daha da iğrenç hale getiriyor. Ne kadar büyüdüğümde diye belirtse de. Neyse, yaban mersinlerini toplayıp babaannemize götürdüğümüzde bize sağ olsun teşekkür ediyor. Andrew ise hemen vakit kaybetmeden odasına geçip derslerine çalışmaya başlıyor. Tabi Ashley'nin rahat duracağı yok. Canım sıkıldı hadi saklambaç oynayalım diyerek kaçtığını görüyoruz. Andrew ne kadar oynamayacağını söylese de derslerine odaklansa da aşağı ailesinin yanına indiğinde Ashley'i bulmalarını istiyorlar. Biz de aynen istemeden de olsa bunu yapmak için yola koyuluyoruz. Baktığım ilk yer tabii ki de önceden gittiğimiz camına kilit takılı yerin bodrum katı. Tabii burada Ashley'i bulmaktansa çok daha korkunç bir şey buluyorum. Bir ritüel alanı. Ashley'nin fırının arkasına saklandığını düşünen Andrew fırına doğru yaklaştığında korkunç bir şey bir anda konuşarak anlaşma diyor. Ve Andrew'un artık sanırım şeytanla anlaşma yaptığı ilk anı da görmüş oluyoruz. Sonunda Ashley'i bulduğumuzdaysa ufak bir çıkıntının üzerinden atlarken takılıp düşmesiyle her yerini çamur yapması bir oluyor. Peki bunun için kimin başı belaya giriyor tahmin edin? Tabii ki de Andrew'un. Çünkü Ashley onun sorumluluğundaydı ve mantıken Ashley kendi kendine düşüp üstünü kirletirse suç Andrew'a kalacak. Andrew da doğal olarak bütün bu durumları sorgulamaya başlıyor. Neden Ashley'nin yaptığı hatalardan dolayı ben cezalandırılıyorum deyip bütün bunların bir haksızlık olduğunu düşünüyor. Fakat bardağı taşıran son damla Ashley'nin yaptığımız tüm ödevleri odamıza çıkarak bir bir yırtması. Andrew da onca emeğinin gittiğini görünce Ashley'nin üzerine yürüyor. Ve tam o sırada odaya annemizin girmesiyle Ashley'nin Andrew bana vurdu diyerek yalan attığını görüyoruz. Tabi annemiz bunun üzerine doğal olarak bize kızıyor ama bu yalana inandığı için değil. Zeki bir çocuk olduğunu bilmesine rağmen ufak tefek şeylerden çabuk nem kapmamıza kızıyor ve Andrew'la ciddi bir konuşma yaptığını görüyoruz. Kız kardeşinin olması işte böyle bir şey diyerek Leyley senin sorumluluğun altında, bizim değil diyor. Odayı terk ettiğinde ise Andrew'un bu dakikadan itibaren Leley'i başından atamayacağını bildiği için onunla arkadaş olmak istediğini görüyoruz ki bu arkadaşlığın sonrasında nerelere vardığını zaten önceki bölümlerde görmüştük. En sonunda babaannemizden çıkıp okula döndüğümüzde Andrew'un bu sefer notlarının düştüğünü görmemizle kırılma noktası yaşaması bir oluyor. Hayatta Leyley'den daha önemli bir şey olmadığını, notlarını iyileştirmenin Leyley'e hiçbir faydası olmadığını anlayınca birlikte yaşadıkları tüm o anılar geri geliyor. Birilerini öldürmeleri, tartışmaları, hatta neredeyse yapmak üzere olduğu seksler. Yani anlayacağınız gerçek dünyaya geri dönüyoruz. Buradan itibaren de sizlerden özür dileyerek hikayeyi hızlandıracağım. Geçmişe bu kadar takılmamın sebebi Andrew'la Ashley'nin arasındaki ilişkinin tam olarak nasıl bir şey olduğunu anlamanız için de. Şimdi bazı yerleri biraz atlaya atlaya gidelim. Günümüze döndüğümüzde Ashley ve Andy'nin annesiyle babasını öldürdükten sonra markete girdiklerini görüyoruz. Çünkü Ashley biyolojik olarak bir kadın olduğu için regl olmuş ve tampon alması gerekiyormuş. İkilimiz tamponu aldıktan sonra marketten çıkıyor ve baya baya uzaklara gidiyorlar. Hatta o kadar uzağa gidiyorlar ki yaklaşık bir yarım saat boyunca puzzle çözüyoruz. Bunun sebebi de tamponu tam aldıkları sırada markete polislerin girmesi. Çünkü malumunuz ailelerini öldürdükleri için arandıklarını düşünerek korkuyorlar. Dağın en sonunda en tepesine geldiğimizde ikilimizin arasında hararetli bir tartışma geçiyor. Andy on dakikalığına da olsa yalnız kalmak istediğini söyleyerek Ashley'nin onu bırakmasını istiyor. Fakat Ashley tıpkı küçüklüğünde de olduğu gibi o kadar sinir bozucu birisi ki Andy'nin yanından ayrılmadığını görüyoruz. Amacım seni iyi hissettirmek diyerek Andy'yi teselli etmeye çalışsa da Andy gerek işledikleri cinayet olsun gerekse aranmaları olsun iyice stresli durumda. O yüzden de ikilimizin kavgayı devam ettirdiğini görüyoruz. Ashley tabi en sonunda Andy'yi yalnız bırakıyor fakat şimdilik. Yani yine sinir bozucu birisi olmaya devam edeceğini tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Andy kendi halinde biraz takıldıktan sonra ve arabaya döndükten sonra ise Ashley'nin uykusunun geldiğini ve Andy'nin kollarında uyuyakaldığını görüyoruz. Aslında Andy'nin buradaki amacı Ashley'nin uyumasını sağlayıp tılsımı çalmak. Tılsımda eğer önceki bölümleri izlediyseniz birisi uyuduğunda onun rüyasını görmenizi sağlayan ya da gelecekten bir parça görmenizi sağlayan büyülü bir eşya. Hatta Ashley'nin hiç de hoş olmayan rüyalar gördüğünü de görmüştük. Bu da tekrardan başka bir aleme geçiş yaptığımız anlamına geliyor ki gördüğümüz şey hiç de hoş değil. Ashley'nin uzuvları koparılmış bedenini görüyoruz. Hatta oyunun tam bu kısmında bir mezar kazıp Ashley'nin parçalarını toplayıp geri takıyoruz. Aşırı rahatsız edici. Ha neyse ki bu gerçek Ashley değil. Ashley kılığına girmiş kocaman bir göz canavarı tarzı bir şey ve bizi gerçek dünyaya geri gönderiyor. Uyandığımızdaysa Ashley'nin çoktan uyandığını ve bizi tılsımın etkisinden kurtarması gerektiğini söylediğini duyuyoruz. Sonrasındaysa boğazımıza bir satır dayadığını ve bize tabuttaki kimdi, Andy mi yoksa Andrew mu diye sorduğunu duyuyoruz. Çünkü anlaşılan rüyamızda kendisini uzuvları kopuk bir şekilde görmemizi onu öldüreceğimize vurmuş. O yüzden bize rüyandayken Andy miydin yoksa Andrew muydun diye soruyor. Yani oyunun hem başlığında geçen hem de Ashley'nin bize sorduğu tabut kelimesi aslında bir metafor. Yani sanırım. Emin değilim. Neyse, burada Andrew seçeneğini seçiyorum ve sağ olsun beni sıkıntı çıkarmadan bırakıyor. Bunun hemen sonrasında ikilimiz arabada otururken üç kişinin geldiğini ve arabalarını park edip park parasını kime ödemeleri gerektiğini soruyorlar. Sonrasında ormanlığa doğru gittiklerini görüyoruz.
Ki ikilimiz için bu aile tam aradıkları kurban potansiyeline sahipler. Kurban etmelerinin sebebi de şeytanla anlaşma yapabilmek. Ormanlığa gidip ailenin yanına gittiğimizde bize park yeri muhabbeti için teşekkür ettiklerini duyuyoruz. Fakat ritüeli yapabilmemiz için bir yere pentagram çizmemiz lazım. İnsanların gözünün önünde pentagram çizemeyeceğimize göre Andy olarak yakınlardaki başka bir kampa gidip bunu halletmemiz ve sonrasında onları bir şekilde kampımıza gelmeye ikna etmemiz lazım. Andy pentagramı çizip aileye bakın ne buldum gelin deyince ailede salak oldukları için geliyorlar. Ve Ashley ile Andrew'un ikisini de kurban ettiklerini görüyoruz. Tabi ufak bir sıkıntımız var. Aile üç kişilikti ama gelin görün ki ikisini öldürebildik. O yüzden ortalıktan kaybolan çocuğu da bulmamız lazım. Buluyoruz da ailesinin kendini çağırdığını söylediğimizde bize yalancı, annemle babamı siz öldürdünüz deyip kaçıyor. En sonunda kendisini otoparkta arabanın arkasına saklanırken yakaladığımızda polisi aradığını fark ediyoruz. Fakat her şey için artık çok geç. Andrew çocuğun kafasını ikiye ayırıyor. Böylece hiçbir görgü tanığı bırakmadan ritüel için herkesi kurban etmiş olduk. Tabi diğer bir sıkıntı polislerin gelmiş olması. O yüzden şeytan polislerden kaçabilmemiz için bizi kendi alemine götürüyor. Çünkü bize ihtiyacı var. Şeytanın alemine gittiğimizde ise burada ilk defa Andrew'un Ashley'i tam anlamıyla öldürmek istediğini görüyoruz. Çünkü Ashley için yaptığı onca şeye rağmen Ashley dönüp kendisine bir teşekkür bile etmemiş, minnettar olmamış. Üstüne son işledikleri cinayeti de batırdıklarında iyice strese girmiş olacak ki satırı çıkarıp Ashley'nin üzerine yürüdüğünü görüyoruz. Uzun bir kovalamacanın ardından, bu arada harbi uzun, yaklaşık gerçek zamanla yarım saat boyunca kovaladıktan sonra sonunda dip dibe geliyoruz. Ashley panikleyerek şeytana Andrew'u durdurması gerektiğini söylüyor ve şeytanınsa Andrew'u bir anda öldürdüğünü görüyoruz. Tabi şeytanın gelip Ashley'e sana saldırmaya devam edecek demesinden Andrew'un elinde sonunda bir şekilde dönüp Ashley'nin boğazını keseceğini anlayabiliyoruz. Ki böyle bir şey olursa da Andrew en sonunda satırı kendi bileğine dayıyor ve kendi işini bitiriyor. Çünkü Ashley'i öldürdükten sonra tamamen yalnız kalacağının farkına varıyor. Böylece The Coffin of Andy and Leyley'in sonlarından birisine ulaşmış olduk. Tabi burada böyle bitemez. Daha bakacağımız çok şey var. O yüzden gelin Andrew'un öldürüldükten sonraki uyandığı kısma geçelim. Andrew uyandığında yaptığımız ilk şey Ashley'e ulaşmak için puzzle çözmek oluyor. Ki oyunun en nefret ettiğim kısmı da burası. The Coffin of Andy and Leyley'in üçüncü bölümünün bu kadar geç çıkmasının sebebi çok büyük ihtimalle yapımcının hem hikayeyi hem de oynanış kısmını neyle dolduracağına karar verememesi. Çünkü bariz bir şekilde şu oyunun üçüncü bölümü hayatımda oynadığım en sıkıcı oyunlardan birisi olabilir. Oyun boyunca o kadar puzzle çözüyorsunuz ki artık beyniniz eriyor. Ve bu puzzle'lar öyle iki üç dakikalık şeyler de değil. Saatlerden bahsediyorum. Tam hikayede ilerlemişsiniz, heyecanlı yerdesiniz derken oyun önünüze bir anda minimum yarım saat süren puzzle atıyor. Kimi zaman sadece bir tanesi yarım saat sürüyor, kimi zaman ard arda çözdüğünüz iki üç puzzle bu kadar sürüyor. Yani hiç koymayın demiyorum ama daha kısa puzzle'lar olsaymış keşke bunlar. İnsanı oyundan aşırı düşürüyor ve size tavsiyem bu oyunu oynayacağınıza cidden benden izleyin ve hiç dokunmayın bile.
Eğer gerçekten hikayesini, olay örgüsünü merak ediyorsanız şu puzzle'ların neredeyse hiçbir anlamı yok. O yüzden bu puzzle'ları atlamayı seçtim ki oyunun on saat sürdüğünü varsayarsak yaklaşık altı yedi saati bu puzzle'lardan ibaret. Yani size kafadan minimum altı yedi saat kazandırmış oldum, rica ederim. Neyse, en sonunda şeytana yakalandığımızda Andrew'un şeytanın anlaşmasını bozduğunu, kendisine artık daha fazla ruh bağışlamayacağını söylediğini duyuyoruz ve bunun karşılığında şeytan da Ashley'e uyup bizi evimize kilitliyor. Böylece Ashley'nin başından beri kurduğu hayal gerçekleşmiş oluyor. Küçük bir evde yalnız başına Andrew'la yaşamak. Bu olay ne kadar silah zoruyla olsa da sonunda isteği gerçekleşti. Ashley odayı terk edip ikisinin işini kendi başına yapacağını söylediğinde Andrew tek olmasını fırsat bilerek odadan kaçmaya çalışıyor. Tabii ne yaparsa yapsın kaçamıyor. O yüzden son seçenek olarak Julia'yı aradığını görüyoruz. Tabii Julia telefonu açmıyor. En sonunda ise Andrew buzdolabını açıp tüm alkolü tüketip sarhoş oluyor. Çünkü yapabilecek daha iyi bir işi yok. Sonrasında Ashley eve döndüğünde bize sigara aldığını görüyoruz. Ama yanlış marka aldığı için ikilinin arasında ufak bir tartışma çıkıyor. Andrew'un kafası alkolden dolayı güzel olduğu içinse bir anda Ashley'e onu serbest bırakması gerektiğini söyleyip saldırdığını görüyoruz. Çok ses çıkarmış olacaklar ki şans eseri yakınlardaki polisler bir anda içeri dalıyor ve evi araştırmaya başlıyorlar. Şimdi burada ufak bir sıkıntımız var. Çünkü ikilimizin tuvaletinde önceki bölümlerde öldürmüş oldukları bir tarikat üyesinin cesedi bulunuyor. Polis de bu cesedi buluyor ama bayağı salak olacaklar ki ikilimiz yok işte alkolden bayıldı bilmem ne falan diyerek polisleri kandırmayı başarıyorlar. Hatta polis bir ara Ashley'nin suratındaki kızarıklığın neden oluştuğunu sorduğunda aha yakalandık dedim. Ama Ashley sağ olsun bizim ona saldırıp suratını kızarttığımızı ötmedi. Çünkü Andrew'a ihtiyacı var. Çünkü Andrew'a aşık. Hatta polisler gittikten sonra ikilimizin baya baya yakınlaştığını bile görüyoruz. Neyse, sonrasında apartmana Julia'nın geldiğini ve ikilimizin dışarıda biraz vakit geçirdiğini gördükten sonra Andrew eve geri dönüyor. Ashley nereye gittiğini sorduğunda Andrew ne kadar alışveriş yapmaya gittim dese de aslında eski sevgilisiyle buluşmuştu. Tabi bunu Ashley'e söylemiyor. Hatta baya baya konuyu değiştirmek için ve fazla alkol alıp sarhoş olduğu için Ashley'i bir anda öptüğünü görüyoruz. Ashley bu öpücüğe ne kadar şaşırmış olup geri çekilmiş olsa da karşılık olarak onun da bir anda Andrew'un dudaklarına yapıştığını görüyoruz. Andrew ise bunların hepsini alkolün etkisinden yaptığını düşünüyor olacak ki kendisini sorguluyor. Tabi sonrasında aman be boş ver deyip Ashley ile sevişmeye devam ediyor. Hatta Ashley'i öptükten sonra bu işi beceremiyorsun gibi bir cümle kurduğunu, Ashley'nin ise sinirlenip sonrasında bana öpüşmeyi öğretmek ister misin abi dediğini gördüğümde bir kusasım gelmedi değil. Tabi Andrew kendisine abi denilince, daha doğrusu koca abi denilince, evet İngilizcesini nasıl çevireceğimi bilmiyorum ama anladınız işte. Doğal olarak azgınlığı tamamen gidiyor. Ashley'nin hatta bunun seni daha da azdırması gerekmiyor muydu dediğini duyduğumda yani oyun acaba ufaktan bir pedofiliye mi kayıyor diye sorgulamadım değil cidden. Neyse, aradan birkaç saat geçtiğinde Andrew sarhoş olduğundan dolayı ikilimizin sürekli aralarında tartıştığını görüyoruz. Andrew'un yapılan yemekleri beğenmemesi ve kaba davranması olsun tartışıyorlar. Ta ki Andrew sarhoş olup yatağına geçip sızana kadar. Ha ertesi günü işler bitmiş değil. Çünkü ikilimiz aralarında yine tartışıyorlar.
Andrew yine Ashley'nin yaptıklarını görmezden gelip bir teşekkür bile etmemesine deliriyor olacak ki Ashley'nin üzerine yürüyor. Hatta Ashley'nin her yerini kanatana kadar dövüyor. Tıpkı B D S M fetişçileri gibi. Ha niye böyle diyorum? Çünkü bu olay Ashley'i ne kadar üzse de bir yandan hoşuna gidiyor olacak ki Andrew'a yanaştığını görüyoruz. Oğlum nasıl bir manyaksınız lan siz? Hatta az önce birbirlerine öldüresiye saldıran bu ikilinin aşırı alkolden dolayı yerde yattığını ve yakınlaştıklarını görüyoruz. Sadece yakınlaşmakta da kalmıyorlar. Ashley baya baya Andrew'un kucağına çıkıyor. Ve hiç gizlemeye bile çalışmadan kendisiyle seks yapmak istediğini direkt söylüyor. Anlaşılan Andrew'un sarhoş olması Ashley'nin de işine yaramış. Ne kadar kendisine kötü davranılsa da başından beri kurduğu fanteziyi gerçekleştirmiş oldu. Sonunda abisine sahip oldu. Ki böyle bir cümle kurduğum için şu anda kendimden nefret ettim. Bu arada bunları bu şekilde anlatmama bakmayın. Hani maksat hikayeyi etkileyici bir şekilde anlatmak. Yoksa cidden şu durumdan hiç hoşnut değilim. Neyse, sabah olduğunda Andrew'un akşamdan kalma olduğunu ve Ashley'nin ise yatakta sırtı dönük bir şekilde çıplak yattığını görüyoruz. Yani buradan anladığımız kadarıyla Andrew Ashley ile seks yapmış ve pişman. Tabi pişman olduğu ne kadar doğru orası tartışılır. Sonuçta başından beri ikisi de birbirini istiyor fakat bunu yapacak cesaretleri yoktu. Alkol devreye girince aradan çıkarmış oldular. Ve aslında hikayemiz de bu kadar. Andrew ve Ashley hayatlarını bu şekilde yaşamaya devam ediyorlar. İçiyorlar, tartışıyorlar, seks yapıyorlar ve hayatlarının böyle olmasından memnunlar. Fakat size şok edici bir şey söyleyeyim mi? Ashley bu sırada yaptıkları seksten sonra hamile kalmış. Çünkü hamilelik testi yaptığında test pozitif çıkıyor. İkilimiz de aralarında çocuğu tutup tutmamak arasında tartışıyorlar ve çocuğu aldıracaklarını söylüyorlar. Burada da zaten oyun bitiyor. Oyunun tabi birden farklı ilerleyişi de var fakat onlardan açıkçası bahsetmek istemiyorum, yani ne yalan söyleyeyim. Çünkü size anlattığım bu ilerleyiş aralarından en temiz olanı diyebilirim. Hani ona rağmen midem kaç defa kalktı. Ayrıca oyunun ilerlemesi gereken hikaye de zaten bu, yani bunun üzerine yazacaklar bir sonraki sezonu. Ve açık açık söyleyeyim, normalde The Coffin of Andy and Leyley'i oynamayı düşünmüyordum ama YouTube'da izlenmesinin milyonu geçtiğini gördüğümde şans verip başına oturup bitirdim. Yani evet, bu videoyu sırf para kazanmak için yaptım ama bir yandan da dördüncü bölümde ne olacağını da merak ediyorum. Allah'ın cezası oyun. Çünkü çok büyük ihtimalle ikilimizin arasında bebekle alakalı bir kavga olacak ve Ashley bebeği aldırmak istemediğini söyleyip hayatının en büyük hatalarından birisini yapıp bebeğin hayatının içine sıçacak. Ve size ensestle alakalı yaptığım konuşmalarda ne kadar haklı olduğumu göstermek için dördüncü bölümü iple çekiyorum. Tabii çocuğu doğurmaya karar verirse. Ha bir de oyunun yapımcısı her şeyi romantize ederek ensestin kötü bir şey olmadığını bu oyun aracılığıyla anlatmaya çalışmazsa. Bakalım dördüncü bölümde neler olacak göreceğiz. Açıkçası bu bölümü diğer bölümlere göre çok daha zayıf buldum. Hikaye açısından değil bu arada, oynanış açısından. Çünkü dediğim gibi bölümün zaten on saatinin altı yedi saati tamamen puzzle'lardan oluşuyordu. Durum böyle olunca hikayenin artık ister istemez bir yerde ilerleyip bitmesini istiyorsunuz ama bitmiyor. Çünkü Allah'ın cezası puzzle'lar çok uzun. Umarım dördüncü bölümde bu puzzle muhabbetlerini bayağı azaltırlar ve karşımıza direkt hikayeyle gelirler. Çünkü bu oyunu kimsenin puzzle'ları için oynadığını sanmıyorum. Hatta büyük ihtimalle oynanış bu oyunda insanların en az umurunda olan şeydir.
O zaman burada videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve dördüncü bölümü çıktığında çekmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi, ayrıca videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bana maddi olarak destek çıkmak ve videolarıma birkaç gün öncesinden erişmek isterseniz de kanalımda bulunan katıl butonuna basarak bana yardımcı olabilirsiniz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. The Coffin of Andy and Leyley'den de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.